DünyanınŞekli ve merak uyandıran soru. Dünya, uzun yıllar boyunca insanların gözünde mükemmel bir küre olarak tasavvur edildi. Ancak bilimsel araştırmalar, gezegenimizin aslında tam anlamıyla kusursuz bir küre olmadığını ortaya koydu. Yerçekimi, dönüş hızı ve ekvatoral çıkıntı, bu şeklin geoit olarak adlandırılan daha karmaşık bir form almasına neden oldu. Peki bu gerçek, uzaya en yakın nokta neresi? Sorusuna verilen cevabı nasıl etkiliyor? Yüksekliğin tanımı, DenizSeviyesi mi, merkezden uzaklık mı? Bir noktanın yüksekliğini ölçerken hangi kriter esas alınmalı? Deniz seviyesinden mi yoksa dünyanın merkezinden olan uzaklıktan mı bahsediyoruz? Çünkü bu iki ölçüm farklı sonuçlar doğurur. Deniz seviyesinden en yüksek nokta tartışmasız Everest Dağı'dır. Ancak dünyanın merkezine olan uzaklık açısından işler farklı bir boyut kazanır. Bu durumda sorulması gereken şu: uzaya en yakın nokta, en yüksek zirve mi, yoksa ekvator üzerindeki çıkıntının oluşturduğu avantajdan faydalanan farklı bir bölge mi? Zirvelerin kraliçesi mi? Dünya üzerindeki en yüksek dağ olarak bilinen Everest, deniz seviyesinden 8848 metre yükseklikte göğe doğru yükselir. İnsanların gözünde gökyüzüne en yakın yerin burası olduğu düşünülür. Çünkü yükseklik kavramı genellikle deniz seviyesine göre ölçülür ve Everest bu konuda rakipsizdir. Ancak bu düşünceyi sorgulamak gerekir. Gerçekten de Everest dünyanın merkezinden uzaya en uzak nokta mıdır? Yoksa gözden kaçan başka bir coğrafi detay var mıdır? Ekvatorun sırrı, dünya, kendi ekseni etrafında döndüğü için ekvator hattında belirgin bir şişkinlik vardır. Bu şişkinlik, ekvator üzerinde yer alan noktaların dünyanın merkezinden daha uzakta bulunmasına yol açar. Yani deniz seviyesinden çok yüksek olmasalar bile bu noktalar merkezden uzaklık bakımından avantajlıdır. İşte tam da burada merak uyandırıcı bir soru çıkar. Ekvator üzerinde dağlık bir bölge varsa bu dağ uzaya Everest'ten daha mı yakın olur? Chimborazo Dağı'nın gizli tahtı. Ekvatorun güneyinde, Ekvador ülkesinde bulunan Chimborazo Dağı, deniz seviyesinden ölçüldüğünde yaklaşık 6263 metre yüksekliğe sahiptir. Everest'ten daha alçaktır. Fakat dünyanın ekvatoral şişkinliği sayesinde Chimborazo'nun zirvesi, dünyanın merkezinden ölçüldüğünde Everest'in zirvesinden daha uzak bir noktaya ulaşır. Bu şaşırtıcı gerçek, Chimborazo'nun uzaya en yakın nokta olarak anılmasına yol açar. Yani deniz seviyesine göre yüksekliği Everest'ten düşük olsa da merkezden uzaklığı bakımından zirvedir. Peki bu fark ne kadardır? Yaklaşık 2 kilometre. Bu da Chimborazo'yu benzersiz kılar. Everest ve Chimborazo karşılaştırması. Bu durumda ilginç bir karşılaştırma yapmak gerekir. Everest Dağı, deniz seviyesinden en yüksek zirve, tırmanış bakımından dünyadaki en büyük meydan okuma.
Chimborazo Dağı, dünyanın merkezinden ölçüldüğünde en uzak zirve. Bu nedenle uzaya en yakın nokta. Peki hangisi daha yüksek kabul edilmeli? Bu sorunun cevabı, yükseklik tanımının hangi ölçüte göre yapıldığına bağlıdır. Eğer deniz seviyesinden ölçüm yapılırsa Everest birincidir. Ama dünyanın merkezinden uzaklık esas alınırsa Chimborazo zirveyi eline alır. Peki atmosfere en yakın yer neresi? Bir diğer merak uyandırıcı soru da şudur. Dünya üzerinde atmosfere en yakın nokta neresi? Çünkü atmosferin kalınlığı ekvator ve kutuplarda farklılık gösterir. Ekvator üzerinde merkezden uzaklık fazla olduğundan atmosfer de daha incelmiş görünür. Bu da ekvator bölgesindeki dağların atmosferin sınırlarına diğerlerine göre daha yakın olmasına neden olur. Buradan şu soruya gelinir. Eğer biri stratosfere en hızlı ulaşmak istese hangi zirveyi tercih etmelidir? İşte bu sorunun cevabı da yine Chimborazo'da saklıdır. Uzayın sınırına ne kadar yakın? Chimborazo'nun zirvesi yaklaşık 6,3 kilometre yüksekliğe sahip olsa da, dünyanın merkezinden olan uzaklığı Everest'e göre yaklaşık 2 kilometre daha fazladır. Fakat uzayın resmi sınırı olarak kabul edilen KarmanHattı, 100 kilometre yüksekte bulunur. Bu açıdan bakıldığında her iki zirvede hala oldukça aşağıda kalır. Ancak burada önemli olan göreli üstünlüktür. Yani Chimborazo, dünya üzerindeki diğer tüm zirvelere göre uzaya en yakın noktadır. Bu bilgi en yüksek kavramına bambaşka bir anlam yükler. İnsan algısındaki çelişki. Neden çoğu insan Everest'i gökyüzüne en yakın yer olarak bilir? Bunun temel sebebi yüksekliği ölçerken kullanılan standarttır. DenizSeviyesi herkes için anlaşılır bir referans noktasıdır. Oysa dünyanın merkezinden uzaklık daha karmaşık bir hesaplama gerektirir. Bu nedenle Everest, popüler kültürde en yüksek olarak bilinirken, Chimborazo bilimsel açıdan uzaya en yakın unvanını taşır. Coğrafyanın ötesinde bir sembol Chimborazo Dağı, yalnızca bilimsel açıdan değil, kültürel olarak da bir simgedir. Ekvador'un milli sembollerinden biri olan bu dağ, aynı zamanda insanların yükseklik algısına meydan okur. Bu durum, yüksekliğin aslında göreceli bir kavram olduğunu hatırlatır. Bir dağın yüksekliği, onu nasıl ölçtüğünüzle ilgilidir. Başka hangi noktalar yakın sayılabilir? Chimborazo en bilinen örnektir. Ancak ekvator üzerindeki diğer yüksek dağlar da dünyanın merkezinden oldukça uzak konumdadır. Şu soru gündeme gelir. Eğer dünya tamamen küresel olsaydı bu tür tartışmalar olur muydu? Muhtemelen hayır. Ama dünyanın kendine özgü şekli bu tartışmaları bilimsel olarak ilgi çekici kılar. Uzayın kapısına açılan yeryüzü noktası Chimborazo'nun zirvesinde durduğunuzu düşünelim.
Bu noktada dünyanın merkezinden en uzak noktada bulunursunuz. Yani insanın ayak basabileceği en yüksek mesafeyi temsil eder. Fakat uzay hala yüzlerce kilometre yukarıdadır. Bu durum, yeryüzü ile gökyüzü arasındaki engin mesafeyi hatırlatır. Bu da yeni bir soruyu beraberinde getirir. Bir gün insanlar, dağların zirvesinden daha öteye, atmosferin dışına rahatlıkla çıkabilecek mi? Sonuç, yüksekliğin göreceli doğası. Dünya üzerindeki en yüksek nokta sorusu, hangi ölçüt kullanıldığına bağlı olarak değişir. Deniz seviyesine göre ölçüldüğünde Everest tartışmasız liderdir. Ama dünyanın merkezinden uzaklık esas alındığında Chimborazo Dağı uzaya en yakın nokta olarak öne çıkar. Bu gerçek, yüksekliğin aslında mutlak değil, göreceli bir kavram olduğunu gösterir. Dünyanın şekli ve en yüksek nokta hakkındaki ilginç gerçekleri öğrendiniz. Sizce uzaya en yakın nokta hangisi olmalı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.